Sus kız gibisin ya.
Kız gibi alakası ne? Bu can işte daha.
İşte böyle yapacağız. Kaldırayım. Başlıyorum. Ne oldu?
Orayı. <laughs> Lan Tato seni kim dövdü dur.
Maşallahı var ya.
<laughs> Tosun ya.
Kana baksana.
Arpa yemiyle bakıyor buna ya.
Abi sürekli kırmızı et mi tüketiyorsun abi?
Ne yap? Oh, burada, buradan da geldi, buradan da.
Yok kırmızı et yeme.
Ne yiyorsun?
Ne, ne yiyor mübarek böyle?
Zaten benim normalde kanım hızlı yani çok üretilmiş vücut.
Her akşam kelle paça içer.
Hijyen önemli.
Au.
Fazla şık yani. Oldu zaten.
Akşam grubu açacağım, rahat ol. Acıyor pof.
Nasıldı?
İyi geçti de zaten tabii.
Çok fazla acıdığını düşünmüyorum.
Yok.
Düz dur.